Evet, bugün çok ama çok önemli bir konu konuşacağız. Neyi konuşacağız? Bu asrın en büyük problemlerinden bir tanesi konuşacağız. Nedir o? Herkesin kız arkadaşı varsa benim de mutlaka kız arkadaşım olması lazım. Tabii bu şuur altı muktesebatından içeriye girdiği andan itibaren ne yapıyor? İnsanın bütün düzenini bozuyor. E peki biz bize gelen mesajlara bir baktığımız zaman orada en yoğun neyi görüyoruz? Abi kendimi bir türlü karşı cinsten alıkoyamıyorum. Evde tek başıma kaldığım zaman bütün kontrol mekanizmamı yitiriyorum. İzlememem gereken şeyleri izliyor, yapmamam gereken şeyleri yapıyorum. Peki bu burada kalıyor mu? Hayır, burada kalmıyor. Bunun ardından ne başlıyor? O manevi hastalıklarla beraber vesveseler, evhamlar, kuruntular, stresler, sıkıntılar. Bu ne yapıyor? Kişide belli başlı yorgunluklara sebebiyet veriyor. Ve maalesef bunu yaparken sadece meseleyi idrak edememiş insanlar değil, tesettürlü veya tesettürsüz, takkeli veya takkesiz insanların da bunu yaptığını gördüğüm zaman ürperiyor. Ve süreçle haya perdeleri yırtılıyor. İnsan kendi mekanizmasını şeytana teslim ediyor. Kendini şeytana teslim ettiği için şeytan tarafından kontrol edilen bir insan bozması hayvan haline geliyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki, karşılıklı birbirine bakan çiftlerin içerisinde uyanma başladıktan sonra kişi aklının üçte ikisini yitirir diyor. Tabi burada şeytan işini çok iyi biliyor. Hadi git bakalım şu kişiyle zina yap demiyor. Neden? Çünkü namaz kılan bir mümine böyle söylemiş olsa o mümin ne yapacak? Bir tedbir alacak. Ama ne yapıyor? Ona bir yol açıyor. Mesela bir kız düşünelim ve bir erkek düşünelim. Bu kız da çok hayalı ve iffetli olsun, erkek de çok hayalı ve iffetli olsun. Ve bu erkek ne yapacak biliyor musun Yaman? Aşağı inecek ve o marketten bir alışveriş yapacak. Aşağı inerken orada bir hanım kardeşimizi görüyor. O da tesettürlü. O esnada gözünün ucuyla hafiften mayın tarlasına doğru bir meyil ediyor. O mayın tarlasına meyil etti, yaklaştı ya. O esnada diğer taraftan hafif bir meyille şöyle bir bakışsalar ve karşı karşıya gelseler, ince bir de aralarında bir tebessüm oluşsa, o çocuk ne yapacak? O bakışma ve tebessümü şuur altı muktesebatına atacağı için alışveriş yaparken dahi o bakışma ve tebessümü düşünecek, eve çıkacak, acaba tekrar denk gelir miyiz diyecek. Hususiyetle bir de aynı mahallede oturuyorlarsa durakta, yolda yürürken şuur altıyla şeytan sürekli oynayacağı için o kişiyi düşünecek. Kız da aynı halde olduğu için bir gün durakta yine denk gelecek bunlar. Ama bunlar nasıl insanlar? İffetli ve hayalı insanlar. Bir anda birbirlerine yaklaşırlar mı? Hayır.
Biri dolmuş durağının bir köşesinde, biri dolmuş durağının bir köşesinde. Hafiften birbirlerine bakıyorlar. Birbirlerine bakıyorlar ama içsel olarak ızdırap çekiyorlar mı? O ızdırabı da çekmeye devam ediyorlar. Öğle namaza vakti gelecek. Çocuk namaza duracak. O kız gözünün önüne gelecek. Estağfurullah ya Rabbi diyecek. Böyle bir şey olabilir mi diyecek. Sen şimdi nereden çıktın diyecek. Ama o şeytan o tohumu oraya ekti. Ektikten sonra bir daha aynı mahallenin içerisinde algıda seçicilik var. Çünkü sürekli orayı arzuluyor. Arzuladığı için ne olacak? Tekrar aynı kızı gördüğünde hafiften yaklaşacak. Artık bir aracı aramaya başlayacak. Tanışmak isteyecek. Kızın zaten böyle bir şey meyli var ki bakıyor, gel diyor, davet ediyor. Ama kız da bir yandan Kur'an-ı Kerim okurken zinaya yaklaşmayın ayetini gördüğünde estağfurullah ya Rabbi diyecek. Ama yine algıda seçicilikten şeytanın o kişi için uyguladığı programa kanacak ve bir aracıyla bunlar telefonlarını alacak, tanışacaklar. Ama önce bir yüzleri kızaracak. Nasıl mesaj atarım ben? İffetimi nasıl yok ederim? Hayamı nasıl yok ederim? Müminlik karakterimi ve kimliğimi nasıl ortadan kaldırır ve yok ederim diye düşünürken şeytanın dürtülerine karşı hususiyette bir de o anlarda manen kuvvetsizlerse bir mesaj gelecek. Mesaj ne? Allah'ın selamı üstüne olsun. Selamünaleyküm kardeşim. Anladın mı? Selamünaleyküm. Allah'ın selamı üstüne olsun. Aleyküm selam mümin. Muhabbetler böyle başlıyor. Ardından kişiler bunun ızdırabını yaşarken bu selamun aleykümle başlayan muhabbet gün geçtikçe normalleşecek. Artık konuşmalar normalleşecek, muhabbetler normalleşecek, yan yana gelmeler normalleşecek. Ama nasıl normalleşiyor? İlk bir kafede buluşurken sünnete uygun buluşacak bu arkadaşlar. Kaç kişi buluşacaklar? Üç kişi buluşacaklar. Hem de karşı masaya sağlam kendilerini denetleyebilecek birilerini koyacaklar. Peki işin devamında ne olacak? Aralarındaki muhabbet uyuşursa mesajlaşmalar ileri seviyeye giderken bunlar artık iki kişi yolda yürüyebilecek bir hale gelecekler. Süreçte birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün derken birbirine yolda uzak yürüyen kız ve erkek yakınlaşmaya başlayacak ve bunların maalesef elleri birbirine sürtüşmeye başlayacak. Başta hiç böyle hayalleri var mıydı bunların? Hayır. Başta ne yaptılar? Filtrelerine dikkat etmediler. Filtrelerine dikkat etmedikleri için o birbirinden utanan iki mümin ve mümine el ele tutuşacak. El ele tutuştuğunda buradaki haya damarları devreye girecek. Bam diye bu haya damarları ortadan kalkacak. Ve bir gün evin içerisinde bu kız annesiyle tartıştığında, tabi aradan haftalar geçti artık, aylar geçti artık, birçok perde aradan kalktı. Annesiyle tartışmasının ardından çocuğa bir telefon açacak. Müsait misin geleyim, annemle tartıştım. Bugün biraz oturalım, bir kahve içelim, muhabbet etmeye ihtiyacım var diyecek. Evde o çift yalnız ve işin devamında ve finalinde çok uzatmayayım, iş sıkıntılı yerlerde bitecek. Şeytan bir mümine doğrudan böyle yap dese o yapar mı? Yapmaz. Ama muazzam bir sistem üretiyor ve onların yolunu açıyor. Önce biz iffetliyiz ve hayalıyız diyor ama süreçte işi, çok özür diliyorum, yatakta bitiriyor.
İşte senin küçük bir filtresiz bir şekilde karşıya meyletmek dediğin, bir bakmak dediğin, bir görmek dediğin, bir ellemek dediğin, bir dokunmak dediğin, bir yaklaşmak dediğin, bir el ele tutuşmak dediğin şey finalde çok sıkıntılı bir şekilde bitiyor. Neden? Çünkü Bediüzzaman Hazretleri diyor ki hazar et, dikkatle bas, batmaktan kork, bir lokma, bir kelime, bir tane, bir lem'a, bir öpmekte batma, dünyayı yutan latifelerini bunda batırma. Ne demek? Hazar et, dikkatle bas, markete bile giderken filtre tak gözüne, dolmuşa bile binerken filtre tak gözüne, çarşıya çıkma demiyorum ama çarşıya bile çıkarken filtre tak gözüne. Batmaktan kork. Çünkü filtresiz bir Müslüman her an batmaya müsait bir yapıdadır. Batmaktan kork. Bir lokma yediğine içtiğine dikkat et. Bir kelime duyduğuna veya konuştuğuna dikkat et. Bir lem'a, bir öpmekte o yatakta batma ve sana verilmiş olan bu manevi organların hepsini o yatakta batırma. Çünkü çok küçük şeyler var. Bakın bir bakmak çok küçüktür ama çok büyükleri finalde, bütün bedeni finalde yutabilir. Mesela göz çok büyüktür. Bütün alemi seyreder ama tel çok küçüktür. O göze battığı zaman o gözü ne yapar? Kör eder. Mesela damarlar çok büyüktür ama o damarlardaki pıhtı çok küçüktür. Beyne giden damardaki küçücük bir pıhtı ne yapar? Seni felç ederken kalbe giden damardaki bir pıhtı senin hayatını sonlandırabilir. İşte küçücük bir bakmak da senin bütün manevi yaşantını alt üst edebilir. Peki ne yapmak lazım? Sağlam bir manevi atmosferin içerisinde bulunmak lazım. Mesela ben bir teknik direktörüm Yaman. Hatta ödüllerim de var. Birçok kulübü aynı zamanda şampiyon da yapmışım. Çok güzel sistemler üretiyorum. Peki benim çok güzel sistemler üretmem o futbolcuların her maçı alacağının alameti midir? Hayır. Ben çok güzel bir sistem üretirken, yani sen çok güzel bir sohbete denk gelmiş olabilirsin. Belki bu ızdırabı iş dünyanda yaşıyor olabilirsin. Ama o futbolcuların öylesi iyi bir teknik direktörle ne yapması lazım? Besinine dikkat etmesi lazım. Manevi besinine dikkat etmesi lazım. Günlük okumalarına dikkat etmesi lazım. İkincisi, idmanlara düzenli olarak gidip gelmesi lazım. Üçüncüsü, cemaatin içerisinde, yani bir kulüpte oynaması lazım. Eğer bütün bunları yapmazken iyi bir teknik direktörü inanın hiçbir işe yaramayacaktır. Çok iyi bir kitap okuyabilirsiniz ve o kitabın sahibi iyi bir teknik direktör olabilir. Okuduktan sonra kitabın içindeki meseleleri idrak edip iman ile, izan ile ve ibadetle taçlandırmazsanız ne olacaktır? Oradaki teknik direktörü inanın size bir fayda sağlayamayacaktır. Yani burada teknik direktör kadar oyuncuya da çok iş düşüyor. İşte bizler de bugünlük manevi bakımlarımızı yapmazsak, şekil ve taklit üzere imanımızı devam ettirirsek ne olur? Güneşin olduğu yerde yağlar eridiği gibi küfrün olduğu yerde de iman erir ve gider.
Tabii bu evli çiftlerde biraz daha değişkenlik gösteriyor. Abi nasıl değişkenlik gösteriyor? Adam şimdi sürekli Instagram'da geziyor, <laughs> YouTube'da geziyor, diziler izliyor, filmler izliyor. Bir de eşini alırken hiç gerçek yüzünü görmemiş, tamamen makyajlı yüzünü görmüş. Sabah bir kalkıyor, benim evlendiğim bayan bu muydu diyor. E şimdi şuur altında gördüğü görsellerle sabah kalktığı zamanki kadının aynı olmaması, bir de ahiret odaklı düşünmüyorsa ne yapıyor? Adamın gözünü dışarıya çeviriyor. Çünkü adam bir filmde izlemiş. Bir evli çift el ele tutuşmuşlar, sahilde yürüyorlar. Arkadan kuş sesleri, dalga sesleri ve alttan da bir müzikle farklı bir ambiyans olduğunu görmüş. Zannetmiş ki gerçekten evlilikler hep öyle yürüyor. Tutmuş eşini, çıkmış sahile, başlamış yürümeye ama altta bir <laughs> müzik sesi yok, kuş sesi yok, rüzgar sesi yok, dalga sesi yok. Allah Allah demiş ya, ben filmde böyle görmemiştim. Demek ki eşimde bir problem var yani, onu bana hissettiremiyor demiş. Başka bir filmde iki çift sinemaya gitmiş. O esnada omzunu kız kocasının başına yaslamış. Yasladığı andan itibaren oradaki açılar, oradaki sesler, oradaki müzikler, izlediği film falan aynısını deniyor. Onun hayali olduğunu farkında değil. Zannediyor ki kendi de eşiyle sinemaya gittiği zaman, omzuna şöyle başını yasladığı zaman, şöyle bir sarıldığı zaman aynı sahneyi yaşayacak. Ulan bakıyor orada da aynı sahneyi yaşayamıyor. E ne yapmış bu? Ergenlik çağından beri hep sıkıntılı diziler, filmler derken pornografik görüntüler falan da bakmış. Çok özür diliyorum. Orada bir takım sahnelere de cinsel hayatında çok özür diliyorum. Bir şeyler yapmaya çalışmış. Ya bakmış ki orada da aynı şeyi hissedemiyor. Allah Allah demiş ya, benim bu eşimde problem var demiş. Yani hayali gördüğü şeyi hakiki zannetmiş. Gördüğü her şeyi eşi üzerinde tatbik etmiş. Ama bakmış ki eşi o şekilde onu tatmin etmiyor. Bu sefer ne oluyor? Kişinin gözü dışarıda olmaya başlıyor. Öğretmen gidiyor öğretmenler odasına. Bir Sena Hanım var. Ulan makyajı yapmış, gelmiş, o biçim kıyafeti giymiş. Eve gidiyor. Şuuraltı muktesebatında Sena Hanım'ın kıyafetleri ve görseli ve makyajı var. Eşine bakıyor. Ya mübarek eşi evin içerisinde akşama kadar zaten çocuklardan dolayı yorulmuş o biçim. Bu sefer eşini Sena Hanım'la kıyaslıyor. Diyor ki ya bizimki o kadar iyi değil. <laughs> Çok enteresan değil mi? İşte evliliğin bitmesinin ilk adımı başladı. Bizimki o kadar iyi değil. Neden? Çünkü eşini sürekli izlediği filmler, diziler, görseller ve dışarıdaki insanlarla kıyaslamaya başladığından dolayı Arayışı dışarıda olacak bu adam. Bir kadın için de aynı şey geçerli. Adam şimdi eve geliyor. Eve geldikten sonra avrat hele diyor, bana oradan çay versene diyor. Eşi çayı getirecek ama biraz da gecikiyor. Ya böyle şey mi olur diyor, yorulduk diyor ya, şu çayı bir getir artık diyor falan. Derken kadın da bir gün bir yerde bir kafeye gidiyor. Lan bir bakıyor ki Behlül gibi bir adam, yakışıklı mı yakışıklı, kaslara bakıyor, eşi göbekli, adam o biçim, kıyafeti çekmiş giymiş falan. Eve geliyor, o da şuuraltı müktesebatına attı. Adam da kahve isterken şöyle istiyor. Hanımefendi diyor ya bir kahve verebilir misiniz lütfen? Allah Allah ne erkekler var ya diyor. Bak şimdi şeytan kadına da ekti tohumu. Final nerede bitecek? Boşanma dairesinde bitecek. Neden? Çünkü o şeytanın ektiği tohumlar evde kavgalar, gürültüler, sorunlar ve streslerle büyütülecek ve final boşanmalara kadar devam edecek. Peki neden? Çünkü biz gençlik döneminde göz, akıl, ruh ve kalp filtrelerimizi doğru takamadığımızdan dolayı iş ilerlediği zaman problemler sarmalı içerisinde kalıyoruz. O yüzden Müslüman ne yapacak? Gözlerine, aklına, bedenine filtre takacak. Hele de elde Kur'an gibi bir kitap varken her an, her yerde koltuğunun altında bulundurabileceğin, her soruya cevap bulabileceğin, bütün kainata meydan okuyabileceğin, şeytanı başından def edebileceğin bir kitap varken ve bu kitaptan kopya dahi çekmek mümkünken sen hala T V şaklabanlarını kendine rol model olarak alıyorsan ya da haber bültenlerine takılıp gelecekte ne olacağım ben diye için içini yiyorsa ve her sıkıştığında Allah'tan başka nerede ne gibi kapılar var deyip o kapılara firar ediyorsan sen o mübarek kitabı değerlendiremiyorsun demektir. Ve hala Survivor'larda fink atıyorsan ve o pornografik affedersin diziler veya filmler içini gıdıklıyorsa ve prosedürsüz, sırasız bir şekilde Rabbinle buluşabilecekken, ona firar edebilecekken buralara kaçıyorsan, tevbe ve nedamet getirmiyorsan zihnin de karışır, çalıştıklarından istifade de edemezsin, ruhun da daralır, içsel problem de yaşarsın, adaptasyon sorunun da olur. Neden? Çünkü sen firar edilmesi gereken yerlere firar etmedin. O yüzden ne yapılması lazım? Evlerin bir an önce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle inşa edilmesi, takva ile imar edilmesi, iffet ve haya ile süslenmesi lazım. Ve bunun içinse sağlam bir manevi program lazım. Biz ne yapıyoruz bu noktada? İnsanlara destek veriyoruz. Evlerin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evleri gibi, Darül Erkam'ın evleri gibi, Ashab-ı Suffe'nin evleri gibi olabilmesi için onlara günlük manevi programlar sunmaya çalışıyoruz. Ve çok ciddi hayatlarında değiştiğini görüyoruz elhamdülillah. Yani aslında çok önemli bir vazifeyi icra etmiş oluyoruz. Bakın bu noktada Bediüzzaman Hazretleri ne diyor biliyor musunuz? Yani bir insanın evinde problemin çıkmaması için neye ihtiyaç var? Bu zamanda diyor aile hayatının dünyevi ve uhrevi saadetinin, sadece uhrevi saadet mi?
Ya da sadece dünyevi saadet mi? Hayır. Efendimizin tabiriyle saadet-i dareyn. Yani iki cihan saadeti için kadınlarda ulvi secerelerin, ulvi secere ne demek kadındaki? Şefkat duygusu, merhamet duygusu, kocasına olan sadakat duygusu, evlatlarına ve eve olan bağlılık duygusu. İnkişafının sebebi neredeymiş? Yalnız daire-i şeriatta. Yani Kur'an'ın şeriatında. Yani Cenab-ı Hakk'ın şeriatında. Yani Kur'an'ın adabındaymış. Yani kadın kendisini tam muhafaza etse, nereden muhafaza edecek? Kur'an'a bakacak, oradan ders alacak, kendisini muhafaza edecek. Ne olacak peki sonra? Ciddi bir duruş sergileyecek. Ciddi bir duruş gösterse erkek ona bakmayacak. Aslında temel problem neredeymiş? Erkek bakmayacak ki kadın göstermeyecek. Kadın göstermeyecek ki erkek bakmayacak. Peki bu nasıl oluşacak? Yasakçı bir bekçiyle, kalpte oluşan yasakçı bekçiyle oluşacak. Peki bu yasakçı bekçinin oluşması için neye ihtiyaç var? İşte yine aynı yere değiniyoruz. Sağlam bir manevi programa ihtiyaç var. Peki bu manevi program bizi nereye sürükleyecek? Allah ile birlikte olmaya sürükleyecek. Nereden biliyoruz? Nuh Aleyhisselam'dan biliyoruz. Allah Nuh Aleyhisselam'a bir gemi yap dedi. Nuh Aleyhisselam ne yaptı? Allah'ı dinledi ve bir gemi yaptı. Dünya battı ama o gemi batmadı. Çünkü Allah'ı dinleyenin gemisi asla batmaz. Ve şimdi Allah da zinaya yaklaşmayın dedi. Bir insan böylesi debdebeli bir asırda ve fırtınada bu ayete uygun hareket etse ve zinaya yaklaşmasa, tıpkı Nuh Aleyhisselam gibi dünya batsa kendisi bütün fitneler karşısında ayakta dimdik duracaktır. Ve Allah bütün şuuraltı müktesebatını Settar ismiyle örtecek, seni muhafaza edecek, bu tür bütün görsellerden ve böyle bir hayattan seni muhafaza edecek. Yani Kur'an'ın adab ve şeriatı çok önemli yani. Ve günlük manevi program çok önemli. Anlaşıldı mı? Eyvallah. Allah rızası için. El Fatiha ve selam.